Evet, şimdi sonuca bakalım. Evet arkadaşlar, e, bakın şu parlak olan yüzeyler, e, bilenmiş olan yüzeyler. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size. E, gayet güzel. E, şuradaki açı e, sekiz derece. Ben e, sert malzeme deldiğim için genelde sekiz derece. Yumuşak malzemeyi de e, sekiz dereceyle deliyorum. Yine problem yok. Yumuşak malzeme zaten delecekseniz bunu e, on iki dereceden büyük yaparsanız daha fazla dalır, dalar ve daha çabuk kesme işlemini sağlar. Şimdi bunu bir de matkap tezgahında deneyelim arkadaşlar. Bir görelim. Ben mengeneye bağlamadan e, pek işlem yapmıyorum. Çünkü matkap sardığı zaman malzemeyle beraber e, tehlikeli sonuçlar olabilir. Evet, deliğimiz bu arkadaşlar. Hemen anında deldi. İşlemimiz başarılı olmuş. Şimdi e, böyle bir tezgah olan arkadaşlar e, matkaplarını bu şekilde dayayıp e, yüz on sekiz derece bileyip e, sekiz derecede açı verirlerse kendilerine doğru gayet başarılı bir işlem olmuş oluyor. Herkese kolay gelsin. Ne diyoruz arkadaşlar? Orijinaline en yakın tamir medikal tamirde. Herkese kolay gelsin.